ULASH.
Yüksek bir çatıdayım, atlamama imkan bile yok. Neyin ne olduğunu sizden iyi kendim biliyorum. Asık suratlara her gün her gün selam veriyorum. Bitince bir daha deniyorum, rüyalar bir daha bitiyor. İradem eskisinden sağlam, düştüğümde dara, kovan döküldüğünde yere. Bazı dostlarım mezara, devam mücadele her gün hala başka çare ara. Senin yüzün kıpkırmızı, benim göz altlarım. Durup düşün ara, stil bana has. Beşi bir arada bile böyle yazamaz. Fikirlerim elit, görünüşüm kafatas. Keyfimi bozamaz. Durup düşün ama stil bana has. Beşi bir arada bile böyle yazamaz. Fikirlerim elit, görünüşüm kafatas. Keyfimi bozamaz. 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 Gün gören böyle kimse sağlam ayak basamaz. Bazı günler yoğun dostlar kafa bile kaşımaz. Yaşadığımı yaşa, omuzlarım bir gün taşımaz. Sidik kokan sokak senin gözyaşına acımaz. Burada böyle yasa bazı orospu çocuklarını keşke tanımasam. Hepinizi topla iki katı yüksek kafam. Şeytan rica eder bugün bana karışmasan. Yeah. Keyfimi bozamaz. Durup düşün ama stil bana has. Beşi bir arada bile böyle yazamaz. Fikirlerim elit, görünüşüm kafatas. Keyfimi bozamaz. Durup düşün ama stil bana has. Beşi bir arada bile böyle yazamaz. Fikirlerim elit, görünüşüm kafatas. Keyfimi bozamaz. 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 Bitince bir daha deniyorum, rüyalar bir daha bitiyor. İradem eskisinden sağlam
Fiji.
yok neyin iradem eskisinden sağlam. Dostlarım mezara, devam mücadele. Yüzün kıpkırmızı, benim gözlerim. Durup düşün ara, hala başka çare ara. Senin yüzün kıpkırmızı, benim gözlerim. Durup düşün ara.
Evet. Şimdi Ulaş'ı geçen de dinlemiştik zaten, hatırlıyorsunuz. Geçen yayın belki paylaşmışızdır, belki paylaşmamışızdır YouTube'da, bilmiyorum. O zaman da beğenmiştik diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda da ben gayet beğendim. Bu arada altyapı çok çok iyi. Altyapı gerçekten çok tatlı olmuş. Altyapıdan dolayı Faik'ı tebrik ediyoruz.
Ondan sonra Faik'i bu arada ben ilk defa duydum. Önceden duymamıştım. Yorumlarda da çok bir şey yok. Online rapper demişler. Yorumlarda da çok bir şey yok. ULASH mix konusunu güzel toparlamış. Master konusunda da duyum tatlı. Fena değil. Sözler falan, beat, altyapı, uyumlar bunlar çok iyi. Sadece şurada bir tekrardan dinlediğim bir köreltme, yani vokali köreltme efekti vardı ya. O efekt yerine başka bir şey acaba kullanılabilir miydi diye bir şüphe var içimde. Sese pitch shifter gibi bir şey uygulanmış. Ses böyle boğuklaştırılmış falan, birkaç bir şeyler denenmiş. Onun yerine farklı bir efekt mi acaba olmalıydı diye. Çok böyle zora kaçmak yerine diye düşündüm. Onun haricinde çok şüpheli, benim aklımda kalan hiçbir şey yok. Ayrıca sondaki scratchler çok tatlı, çok hoş duyum veriyor. Ondan yana da kendilerini tebrik ediyorum. ULASH genel olaraktan işi sırtlamış. Bakın şöyle abi. 4 ana kalemin üçünde kendisi var. Tebrik ediyorum kendisini. Faik bak, Faik de burada herhalde bu kişi. Şöyle bir bakalım, hem göstermiş olalım. Böyle ihtiyacı olan kişilere.
Zor gelir onsuzluk, sen de bilirsin
İhtiyacı olanlara bakın burada mail hesabı var. Buradan veya buradan ulaşabilirsiniz. Beat arayanlara çok güzel bir beat bakalım. Mesela bir beat paylaşmış herhalde. Bakalım.
en az onlar gibi yol.
Ha, burada beat yapmış. Bakın. Adam beat yaptığı videoyu paylaşmış. İzle. Nasıl yapıldığını öğren. Kendin yap. Daha ne istersin bak. Böyle şeyler altın değerinde. Tebrik ediyoruz. Bak burada nasıl yapılırları paylaşmış. Uzi'nin yapma dediği beat. Yeni çıkan Serum ile yaptığım ilk beat. Bak adam ne güzel beatler yapmış. Yapıldığını nasıl göstermiş. Tebrikler. Evet, geçiyoruz.